İsmim İsmail Boz, çevre mühendisiyim. Ee, uzun yıllardır önce Lafarge Çimento ve daha sonra e, Sabancı e, Çimsa Çimento'da çalıştım. E, iki bin on yılında e, Çimsa'ya girdim ve e, iki bin on yılının Eylül ayında da e, BES sistemine dahil oldum. E, ilk e, iki adet sözleşme yapıldı iki bin on yılında. Daha sonra iki bin on üç, on beş ve on altı yıllarında üç adet daha sözleşme BES adına tarafıma yapıldı. İlk dönemlere baktığım zaman BES'i tam anlayamamıştım. O zamanlarda AvivaSA'dan danışman arkadaşlar geliyorlardı. İşte bir takım fonları seçtiklerini söylüyorlardı ve her ay benden belli bir miktar seçiliyordu. E, fakat ben fonlar hakkında e, çok fazla e, bilgim e, yoktu ve danışman arkadaşlar da çok da o zamanlar e, detaya e, inmiyorlardı ve ben e, o şekilde beş sözleşmeyle devam etmeye başladım. Ve e, AvivaSA'dan e, Elif Hanım'la tanıştım ve Elif Hanım e, çok bana e, detaylı e, bilgiler vermeye başladı ve benim e, bu verdiği bilgiler e, dikkatimi çekmeye başladı ve e, daha çok bilgilenmeye başladım. Anlamadığım hususları e, Elif Hanım'la yakın iletişimde bulunarak e, kendisine soruyordum ve belli periyotlarla Elif Hanım şirkete gelip, Çimsa'ya gelip e, bilgiler veriyordu ve belli aralıklarla sözleşmelerdeki e, fonlarda e, değişiklikler yapıyorduk. Tabii ben ilk önce kendim e, bu fonları inceliyordum. Daha sonra Elif Hanım'ın e, görüşlerini alarak e, kendim nihai olarak karar verip e, fonlarda bazı değişikliklere gidiyorduk. Ve ben iki bin on dokuz yılında Çimsa'dan ayrıldım. Fakat ayrılmama rağmen e, sözleşmelerime devam ettim AvivaSA'da ve Elif Hanım'la iletişimimiz devam etti. Sonuçta küçük olan bir birikimim şu ana baktığım zaman bayağı yüksek bir meblağa ulaştı. Tabii bunun hem kendimin bu konuya ilgisinin artması hem de Elif Hanım'ın katkılarıyla ben BES'te paramı çok iyi değerlendirdiğime inanıyorum. Zaten AgeSA mobil sistemine girdiğiniz zaman çok da güzel bir mobil sistem var AGESA'nın. Burada arkadaşları da kutluyorum. Oraya girdiğiniz zaman bütün sözleşmelerinizin detaylarını, ne kadar getiri getirdiğini, yıllara göre karlılığınızı, dağılımınızı bilebiliyorsunuz. Sonuç olarak da Ben eşimi de iki bin on yedi yılında Elif Hanım'ın önerisiyle BES sistemine dahil ettim. Son olarak ben AGESA'ya ve Elif Hanım'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Benim bu konuda önerim AGESA'daki arkadaşlarımın da müşterileriyle böyle daha biraz daha sıkı iletişime girerek bu konuda biraz daha fazla bilgi verebilirlerse ben inanıyorum ki AGESA'daki BES müşterilerinin sayısı oldukça artacaktır. Çok çok teşekkür ediyorum.